Merhaba arkadaşlar. Bugün size Karaca Kayra çaydanlık takımı ile ilgili bir video paylaşıyorum. Demliği 1 litre, suluk kısmı 1.75 litre. Pembe rengi ve siyah rengi var. Bulaşık makinesinde yıkanabiliyormuş ve 2 yıl garantisi mevcut. Sizlere Karaca Kayra çaydanlık takımı ile ilgili bir video paylaşmak istedim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.